Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Can Yaman'dan muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. İtalya'dan yepyeni kareleriyle dikkat çeken Can Yaman muhteşem sahneleriyle göz önünden düşmek bilmiyor ve herkes çok beğeniyor ve Can Yaman'ın muhteşem sahnelerini oldukça çok beğeniyorlar. Ben de sizler için özel karelerini bir araya topladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalırsanız ben de çok beğenirim. Benim videolarımı izleyin. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.